Arsuz ilçesi Üç Güllük İlkokulu'nda her çocuk özeldir felsefesini benimsemiş sınıf öğretmeni Lemya Kaya'nın sınıfta ritim tutan öğrenci Ahmet Kaya'nın yeteneğini fark etmesi ve onu yönlendirmesi sonucu hayallerine kavuşuyor.
Karşı köyden davul sesi geliyor.
Kova ve bidonlarla şarkılara eşlik ederken ritim tutan minik öğrenci Ahmet Kaya'nın bu yeteneği öğretmeni Lemya Kaya tarafından keşfedilince ortaya başarılı bir baterist çıktı.
Karşı köyden davul sesi geliyor. Karşı köyden davul sesi geliyor. Davul sesi şu sinemi deliyor. Davul sesi şu sine.